Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler beraber Antarktika seksen sekiz adlı bir oyun oynayacağız. Yeni oyundan bir başlayalım. Oyunu şey mikrofonuma aşı, elim gelmiş, sesim gelmiyor. Ee, çok az gelmiş sesim, o yüzden şey yeniden çekeceğim. Bu arada kasmıyor. Çünkü bak çözüm grafiği şeye aldım. Grafik midir ne? Ayarlar. Kaliteyi düşüğe aldığım için kasmıyor. Eğer telefonunuzda bu, bu oyunu oynamak istiyorsanız, e, kötü bir telefonunuz varsa e, çöz, kaliteyi şey düşüğe alın. Lan aşırı mikrofona geliyor ve tek attım. Abi headshot atınca lan dur. Headshot vurunca tek yiyor herhalde.
Кажется, придется прыгать.
Muhteşem. Muhteşem valla. Yine e, videoyu kestim, buraya geldim.
Кажется, придется прыгать.
Oğlum sen nece konuşuyorsun arkadaşlar? Birisi bana söylesin bu nece konuşuyor. Belli değil. Neyse. Ama ölsene oğlum. Ben medkitim yok. Öleceğim. Gel. Bam bam. Azıcık elim ağrıdı. Lan ateş etmeyeyim artık. Şimdi laboratuvara geldi. Lan ne ara iki dakika oldu. <laughs> Birkaç saat önce. Aa, biz bunları sonradan yaşamıştık. Birkaç saat önce dediğine göre.
Neyse şuradaki key card'ı alayım. Buradan kıyafeti alayım. Buradan burada Ali, Ali Al Iragi adlı birisi var. Sonra burada A Games Türk yok mu? Sadece gaming var ya. Keşke Gaming Türk de olsa. Neden Gaming Türk yok abi? Adamlar bak oynamışlar. Ama beklemiyor. Ya geç şuraları.
Алексей, Джек, Гарри, где вы?
Bari İngilizce konuş. Şuradan ba şurada lan balta var. Dur alayım bari. Ne yapacağım ben? Alır bunları kırabilir miyim? Tamam. Aa, kırılgan görünüyor diyor. Tamam kırarım. Birazcık daha ıslansa heh, hemen kırılır ha. Sen söylüyorsun. Evet. Ne var? O da şey var. Kar motor motosikleti ayağı. Aa, onarmamız lazım. Bu onarayım mı? Aa, onardım valla. Tanesi eksikmiş. Başka bir şey var mı? Heh. Hmm, yirmi yedi Haziran. yirmi Haziran adamın bence doğum günü ya. Şey bu oyunu yapanın adı. Onun doğum günü. Ha, doğru. Kilit çalışmadığına göre buraya geleyim kardeşim ben de. Yaptım işte. Daha ne bekliyor? Tamam. Güzel. Bu arada arkadaşlar kurban, kurban bayramınız mübarek olsun yani. Bu video çocuklar izliyorsa bak paraları toplayın hadi. Hadi para toplayayım, şekerleri de toplayayım. Ha, transistör aldı. Aldı ne? Al, alındı diyor. Aha.
Silah mermisi yok mu? Nereye? Ananı. Gel. Gel. Açacak mı? Aç. Aç. Aha mermi. Tam güzel. Aha. Bir tane daha mermi. El bombası. El bombası tabancası mı var? Ha dur, transistörle buraya.
Всем, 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 говорит профессор Антонов.
Ya git arkadaşım, anlamıyor. Neyse. Bu oyunu yapan adam çok kültür biliyor ya. Adam aşırı kültür. On, sorry. Çok iyi ateş ediyor. Ha, sıkma, tamam tamam. Ne var başka? Onun tabanca ve cephanesi. Ben bir şu an cabanem var. Ya elimi şu mikrofona koymak istemiyorum. O zaman da zor oynuyor. E, gelemiyor onlar. Öl. Vurdum. <laughs> Gelemiyor mu? Ha, gelemiyor. Dur, mermi çok az kaldı. Neyse dur. Ya ben ya ben ne kadar? Kaç dakika? dokuz mu? Sen birazcık daha oynayalım. Yakıtı ben yerini biliyorum. Nerede lan o? Nerede o? Kaçtı kesin. Aha.
Yakıt deposu patlayıcılar da yanına dikkatli olman gerekiyor gibi görünüyor. Ee, peki. O zaman silah mı? Patlayacak kesin. Kaç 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 kaç. Devam. Sürelim. Evet, güzel. Tam güzel sürdük. Vadiye doğru gidiyoruz. Sesi e, vadiye geldik şu an arkadaşlar. E, diğer videolarda görüşürüz. Bu antartika videolarını. Ama bak bir deneyeyim. Geldim bak geldim. Deneyeyim hadi. Aa. Neyse diğer bölüm yaparız part iki. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Lan hadi bak parayı ben yine söylüyorum, parayı toplayın yine. Dur bir tane daha yapıyorum ve video bitiyor. Hadi. Heh, tamam öldüm. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Bay bay.